<coughs> Merhaba arkadaşlar, bugün yılbaşı özel bölümü olarak şöyle yapalım dedik. Madem Suudi Arabistanlılar Galatasaray Fenerbahçe derbisini yaptırmadılar, ben de bunu televizyonda yaptırayım dedim. PES 2021 Galatasaray Fenerbahçe derbisine hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Mustafa Mete Sıverci. Evet, hemen şurada ben Fenerli olduğum için tabii. Direkt üçgene basıp antrenör moda geçiriyoruz. Lan kullanıcı 29 değil, dur. Heh, böyle. Hemen Süper Lig'e giriyoruz. Hazırlamıştım daha önceden. Fenerbahçe. Böyle girdik. Oyun planımız işte böyle. İşte elimden geldiği kadar benzetmeye çalıştım. Formalar çok iyi. İsterseniz oyun planına bir iki göz atalım. Fenerbahçe santrafor Valencia, sağ kanat Osayi Samuel, sol kanat İrfan Can Kahveci falan filan o tür şeyler. Galatasaray'da da Icardi var. Direkt maça geçiyoruz. Yükleniyor. Ulan evde bir bidon su bitti. Hepsini de ben içtim. Allah Allah. İşte karşınızda Fenerbahçe, No Sone Arena'da Galatasaray Fenerbahçe maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Mustafa Mete Siverci.
Squabble representing the respective cultures of this historic city.
Ay. Ve işte Galatasaray Fenerbahçe maçı. İçin kaptanlar Muslera ve Oğuzhan Tufan. Herkes saygı duruşuna geçiyor.
Like many derbies,
Keşke bunlar da marş, İstiklal Marşı falan söylese. Tabii Suudi Arabistan bize marş söyletmediği için, Atatürk tişörtüyle antrenman yapamadığımız için oyunda da böyle bir şey yok maalesef galiba. Zaten bu 3 yıl önce falan çıktı zaten.
it really does have
O yüzden bu konulara hiç girmek istemiyorum. Yani sinirde kendime hakim olamamaktan ve kendimi kaybetmekten korkuyorum. İşte kadrolarınız.
circumstances.
Santrafor Valencia, İrfan Can Kahveci, sol kanat Samuel, sağ kanat Arda Tadiç, merkez orta saha göbekte Osayi Samuel, stoperler Serdar Aziz, Sergio Ramos falan filan işte.
This another the fans are
Icardi, santrafor sağ kanat, Tete sol kanat, Kerem Aktürkoğlu orta sahada. Aa gitti. Arda Turan gördüm bir tek. İşte herkes orada. İrfan Can Kahveci var. Arda, bir şey diyeceğim. Arda Turan'ı çok iyi yapmışlar. Artı şeye benziyor. Vikingleri benziyor ya tipi.
<clears throat> Ve işte Santra ile başladı. Serdar Aziz verdi. Üstündeki yeşil çubuk güç göstergesi demek. Serdar Aziz top çeviriyor. Kerem Aktürkoğlu. Arda Güler. Tadic. Verdi. Tesserat. Tabii ben burada epey bir gen yükseltmesi yaptım oyunculara. Ondan dolayı. Ve gönül çıkartıyor. Tacı Serhatçı kullanacak. Kerem Aktürkoğlu. Gönüllü. Serdar Aziz. Arda Güler. Ozan Tufan. Pası verdi. Tadic. Tadic ilerliyor. Antalya'da dalıyor. İrfan Can. İrfan Can. Orada Valencia veremedi. Donk. Sacha Boey. Antalyalı. Arda Turan. Icardi. Marco Teixeira.
Arda Turan.
Turan. Antalyalı. Donk. Akbaba. Donk'a verdi tekrar. Serdar Aziz'e geliyor. Arda Güler. Harika bir hareketle Samuel'e veriyor. Samuel.
And here's
Ozan Tufan. Valencia. O da ise Fenerbahçe atağa çıktı. Samuel. Verdi. İlerliyor. İlerliyor. Verememiş pardon. Kerem Aktürkoğlu. Icardi.
this time, but I'm sure he'll
Aktürkoğlu. Icardi, Caner Erkin. Tesserrat. Tete.
come up with a better ball.
Bu arada size şöyle bir şey daha vereceğim. Bu arada ben bunu antrenör modunda ayarladım. Zaten videonun başında da gördünüz. İrfan Can Kahveci. Tadic arasında iyi bir paslaşma ama Sacha Boey bunu bozamadı. İrfan Can orta mı geliyor? Orta geliyor. Samuel kafayı vuruyor. Kornere gitmiyor. O da nesi?
Well, it tells you what defenders he's got stopping
Sacha Boey'e koysa bile İrfan Can ve Tadic birbiriyle pas atıyor. Ve işte korner değil. Ya bir tane uçan minik sinek var. Sinek de değil ya. Sürekli beni rahatsız edip duruyor. Bu sıra Donga verdi.
Hoists it forward.
Akbaba.
Forward it goes.
Tete. Sacha Boey. <clears throat> Antalyalı.
On that width. Well, when you have ability to create in wide areas, then looking forward.
Arda Turan. Serhatçı. Aktürkoğlu. Serhatçı. Osayi Samuel'e gelemeye çalışıyor. Arda Turan. Verdi. Antalyalı.
Yet able to find
Verdi. Akbaba. Antalyalı. Tadic. Engelleyemedi. Icardi vuruyor. Golleri buluşturuyor. Altay tutamıyor. Bu arada Altay'ın bir gen yükseltmesi yapsam mı diye düşünüyorum. Altay tutamıyor ve durum 1-0 oluyor Icardi golüyle. Aşkın olayımla. İşte. Pozisyon tekrarını görüyorsunuz. Zaten pozisyon tekrarını videoyu geri sarıp izlersiniz işte. Allah Allah.
Galatasaray
Valencia, Ozan Tufan.
first in what is
Tisserand, Caner Erkin.
I know that's what
Tisserand birbiriyle paslaşma yapıyorlar. Ozan Tufan, Serdar Aziz. Uzun paslarla geliyor. Arda <laughs> konuşamadı bile, o kadar hızlıydı paslar. Gönül. Samuel. Samuel. Arda'ya verdi. Arda. Verdi Tadic. Ozan Tufan. Valencia verdi. Ozan. Ozan ilerliyor. Gol mü geliyor? Ozan Muslera. Son anda. Muslera. <clears throat> Keşke mikrofonum olsaydı ya.
Oki
Sesi biraz değişik çıkabilir videoda, ondan dolayı şimdiden özür diliyorum. Baba Caner Erkin koşmaya çalışıyor. Tete. Tete korner. Akbaba korner kullanacak bir şey değil. Roberto Carlos golü. <laughs> Şaka şaka. Altay'a geliyor. Sacha Boey topu çevirdi. Akbaba. Tete. Tete orta mı açacak? İrfan Can geçti. Tete. Tete gole mi gidiyor? Hayır, Arda Turan'a verdi. Arda Turan Akbaba. Akbaba daha önce orada bir gol atmıştı. Tete. Orta Icardi engellendi. Lafı ne yapıyor? Caner Erkin. Serdar Aziz. Ozan Tufan. Gönül. Osayi Samuel. Gönül. Samuel. Ozan Tufan. O da nesi? Samuel'e geliyor. Samuel. Oradan orta yaptı. Doğu kafayı vurdu. Arda'nın bacağında. Arda Tadic'e verdi. Tadic. İrfan Can. Olamaz. Harika fırsatı kaçırdılar. Tisserand. Caner Erkin. Tisserand. Serdar Aziz. Aziz. Arda Güler. Valencia. Samuel. Ve işte taçı Fenerbahçe kullanıyor. Gönül. Oradan Samuel. Arda'yı indirdi. Arda. Uzun pas yaptı. Tadic. Samuel. Gönül. Geri pas Samuel. Tadic. Arda. Valencia lan ne oldu?
Real chance to
Tadic. Kerem Aktürkoğlu. O da iniyor. İlerliyor. Olmadı. Arda Güler. Valencia. Hakem faulü vermedi. Tadic.
Kahveci. Tadic. Osayi Samuel'e. Samuel. Samuel harika top kontrolü. Muslera engelledi. Arda. Olsam çakardım ya. Ozan Tufan ilerliyor. Vuruyor. Nereye dağlara taşları ise orada Valencia verir. Orada vurur be. Neyse havadan Valencia'ya pas verir. Valencia ile rövaşatayı çakar be. Ay. Bu arada ben bir şey yapmıyorum ha. Bak. İki kolda burada. Kolları koydum zaten yere. Elleri bomboş. Arda Turan verdi pası. Serhatçı. Hile yapmıyorum. Hile yapsam oyuncunun göstergesi ibne şeysi gelir. Zaten formalar aynı olur, aynı renkte olursa bile diremeyse fark etmesi yardımcı olur. Icardi ilerliyor. Icardi kaç adım arasında vurdu ama gol değil. Arda yetişemedi. Turan, Serhatçı, Kerem Aktürkoğlu harika bir orta. Ama Bayındır, Altay Bayındır. Verdi Arda Güler. Teserrat. O da iyisi. Tete Icardi'ye verdi. Gol geliyor Icardi ve şut gol. Gol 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 gol. Gol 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 Icardi. Icardi.
Just wasn't expecting their midfield to mess up quite so. When they did, they were.
O da nesi? O da nesi? Ve maçımız 2-0 bitiyor sayın seyirciler. Zamana bakmayın. Böyle 2-10 dakikalık 11 dakikalık maçlar yapmayı seviyorum ben daha çok. O yüzden görüşürüz. Bay bay. İşte Icardi ile kapanış. Icardi 2-0 Fener koyuyor maalesef, Allah kahretsin. Evet, tövbe tövbe tövbe. Görüşürüz. Umarım videomu beğenmeyi unutmazsınız. Bay bay.